Bağışlıyor, kartını cebine koyuyor. Peki bu kartı koyduğu zaman vefat ettiği zamanlar gidip organlara ailesine danışmadan organlara alınması lazım diye düşünüyorum. Bu ona göre düzeltilmesi lazım bir. İkinci, organlarını bağışlamıyorum demediği sürece aslında devlet alması lazım. Belki de halkımız şu konuda belki ilk başı
Biz diyoruz ki, Ata Hocam da mutlaka katılacağına eminim. Teyidini almadım çünkü ama Vahap Bey'le daha evvel görüşmüştüm. Kişi eğer ehliyetinde ve yeni çipli çıkacak kimliklerimizde fiilen organ bağışçısı olduğu belirtilmiş ise beyin ölümü sonrasında artık yakınların icazetine, onayına gerek kalmaksızın gerekli girişim yapılmalı diyoruz. Bu böyle gidemez. Eğer 4 seneden beri 3000'de kalıyorsak böbrek nakli ve bu böbrek naklinin de sadece %20'si beyin ölümü sonrası kadavradan nakille olabiliyorsa, bu da durağan hale gelmiş ise sıkıntı var demektir. Bunu aşmamız lazım. Bir sürü kampanyaya rağmen bunu aşamıyoruz. Birkaç örnek verdim. İşte bir tanesi budur. Yani kanunda yapılacak olan bir değişiklik.
Şu anda ülke genelinde 400'e yakın organ nakli koordinatörümüz var ama efektivitelerini, bunların etkinliklerini arttırmamız lazım, verimliliklerini arttırmamız lazım.
Verimlilik.
Şunu da unutmamalıyız. Organ bağışı kavramı öyle bir günde gelişmiyor. Toplumda güvenle çok yakından ilgili. Öyle bir günde iki günde bu konuda yol alamıyorsunuz. İnsanların birbirine güveni, devletin millete güveni, milletin devlete güveni bununla çok ilgili. Onun için her şey çok açık, çok şeffaf olmalı. Her şeyi herkes görmeli ki giderek bu yolda artık ilerliyoruz. Sağlık Bakanlığı bir web sitesi var. Yapılan her şeyi görmek mümkün. Bunlar bence önemli gelişmeler.
Hocam bir
bu ne getirir ne götürür sosyal boyutlu çalışmalarında. Şimdi Türkiye'de 70 bin üzerinde bir diyaliz hastası var. Bunların ne kadar Sağlık Bakanlığı verilerinde 22 kişi, 23 kişi Sayın Başkanımızın dediği doğruysa da ama aslında çoğu kırsal kesimlerdeki bu insanların en azından 20 bin, 30 bin kişi de daha organ nakli rahat olabileceği ama inanamadığı için ya da bu kadavra yazılma konusunda ciddi teferruatlı bazı şeylerden dolayı da ya da o kadavraya organ nakli ünitelerine yetişemediğinden dolayı sıraya girmemiştir. O vesileden dolayı demek ki 50 bine yakın belki de rahat böbrek nakli olabilecek bir diyaliz hastası var ortada. Peki bu yasa ne götür ne götür? Bakın şimdi eğer siz insan yaşamı konusunda bir cümle kullandı Sayın Hocamız. Şimdi amaç eğer ha bu insan ölecekse buna işte suistimala işte buna açarım derseniz o zaman tamam. Adam ölecek diyecek ki ya ben ölüyorum o zaman bir kilo eroinim var bunu ne olur alın benden, ben de o zaman hayatımı kurtarayım. Buyurun, böyle bir şey olabilir mi? O vesileden dolayı düşünün, bir kişiden bir kişi bir vatandaştan alacağı var, alacağını tahsil edemiyor, o da iflas etmiş. Diyecek olur mu öyle şey ya? Senin çocukların, eşinin bir sürü işte hazineniz var. Gelin o zaman organlarınızı, biz organlarınızı alırız, paranızı tahsil ederiz. Noktasına kadar gelebilir bu olay.
Yaşam hakkını öncelikli olarak görüp böyle bir karara varmış. Kişinin yaşam hakkı olduğu ve bir kurul kararı ile yeterince Pozitif bulgu olmadan, somut deliller olmadan bu hakkın elinden alamayacağını söyleyerek etik kurul kararını iptal etmiş. Ama organ naklinin hiç unutmamamız gereken bir boyutu var. Organ nakli sadece hasta ile ilgili bir şey değil. Elimizde bir de organ vericisi var. Yaşayan sağlıklı bir insan. Verdiğimiz kararla alıcı için bir karar verirken vericinin hayatını da riske ediyoruz. Vericinin hayatını da düşünmek zorundayız. Dolayısıyla burada salt alıcının hayatından yola çıkamayız. Bir canlı verici dediğimiz hiçbir rahatsızlığı olmayan bir insanın hayatını da riske ederken çok daha somut delillere ihtiyacımız var. İşte bu noktada organ naklinin bu boyutunu düşünmek zorundayız ve etik kurullarında vasfı burada devreye girer. Çünkü kanunumuz 18 yaşını geçmiş herkese organ vericisi olma hakkı tanır, güzel. Ama der ki bir bedel karşılığı olmamalıdır. Peki bunu nasıl tespit edeceksiniz? Bunun somut bir bulgusu olabilir mi? Olamaz. Onun için etik kurullar vardır. Etik kurullar burada tasarruf sahibidirler. Belki çok somut delillere dayandırmazlar kararlarını ama orada tasarruflarını belirtirler ki bu da organ kaçakçılığını önlemek için bütün dünyada kullanılan bir yöntemdir. Etik kurulların içinde organize suçlardan polis arkadaşlarımız var, hukukçular var, psikiyatristler var. Bu konuda çok deneyimli, eski organ nakliyle uğraşan kişiler var. Devlet görevlileri var ve bu kişiler organ vericisinin ne kadar baskı altında olduğunu kendisinin ifadesinin ötesinde araştırmak durumundalar. Çünkü iki insan biz birbirimizi tanıyoruz, ben de ona organ veriyorum dediği zaman bunun arkasında nasıl bir neden olduğunun tam tamına objektif bir parametresi olamaz. Burada vericinin hakkını korumak zorundadır. Kurum, devlet, sistem, her şey. Alıcının yaşam hakkını korumak zorunda olduğu kadar vericininkini de korumak zorundadır. Sadece kendi beyanından yola çıkılamaz.